Girdim kayda.
Girdik mi? Güzel. Merhabalar. Yine bir Mor ve Ötesi şarkısıyla devam edeceğiz. Serimize Mor ve Ötesi'nin ama hep beraber söyledikleri bir şarkı. Hani arkadaşlarıyla, kankileriyle.
Kimlerle? <laughs>
<laughs> Bulutsuzluk Özlemi var. Ne bileyim, Vega var. Feridun Düzağaç var. Athena Gökhan var.
Ötesi kısmı yani.
Ötesi aynen. Mor ve diğerleri. Ve daha neler neler.
Mor ve saz arkadaşları.
Saz arkadaşları aynen. Vakit kaybetmeyelim, başlayalım. Do majörmüş tonumuz. Şu an ona baktım da. Ama tabii ki do majör başlamıyor. Sol majörle başlıyor. Sol majörü farklı bir yerden basmış. Bakın pozisyonlarını yazacağım. Şu şekilde 5. pozisyondan basmış. Şöyle başlıyor. Böyle bir arpej var bakın. İniyor ve çıkıyor. Arpejleri şimdi Emre'ye uğraştırmamak için tek tek yazmayacağız.
O yüzden düzgün çalın arkadaşlar.
<laughs>
Gitarı elinize alıyorsanız hakkını verin.
Biraz şeye benzedi bu. Akıllı olun, adam olun der gibi Recep İvedik'in hesap. Akorları yazacağız. Arpejler de basit zaten gördüğünüz gibi. Dördüncü telden aşağı iniyorum ve çıkıyorum. Şimdi bu pozisyonu olduğu gibi ikinci perdeye kaydıracağım. Yani mi majöre geçeceğim. Mi dominant dili veya. Gördüğünüz gibi daha sonra la minör ekleme 9'la akorum. Ana sesimi değiştirip sole döneceğim. Arpej hep aynı. Sonra re minör yedili. Akorları söyleyeyim, çalacağım şarkıyı. İki kere yine. Sol dominant yedili. Yani sol ve fa'yı bassak yeterli gördüğünüz gibi. Yani 1, 2, 3, 1, 2, 3 gibi bir şey oluyor. 6-8'lik bir şarkı. Burada bir bas yürüyüşünü, gerçi hiçbir şey söylemeden direkt bas yürüyüşüne geçtim ben neyse ya. Neyse öyle yapalım o zaman. Sol dominant yedi bastıktan sonra do majöre döneceğiz. Şuraya. Ama do majöre geçerken solden bir iniş yapmamız lazım bir bas yürüyüşüyle. Söylemeden de olmuyor ama şarkıyı bir söyleyip yapalım bakalım. Söylediğimiz akorlarla demin solle başladık. Hayattayken çocuklar konuşmak gerek çocuklar, savaş ne demek hiç Durur mu başlarsa. Burada ne yaptım? Do majör bastım. 1 2 3 1 2 3 gibi düşünün. 6 8'lik 2 zamanlı bir ritim. İnerken 1 2 3, çıkarken 1 2 3. O yüzden çoğu zaman 2 dörtlük ve 4 dörtlük, özellikle 4 dörtlük ritimlerle karıştırıldığı çok oluyor 6 8'liğin. Hani sayarken 1 2 3 şöyle sayıyor insanlar. 1 2 3 4 2 3 4 gibi sayabiliyorlar. Ama 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Bakın kuvvetli zamanları var. İki tane kuvvetli zaman var. Biri ilkinde bakın. 1, 2, 3, 1. Bir de burada var. Yani ikinci 1, 2, 3'ün başında ikinci kuvvetli zamanımızı daha alt tellerden duyuruyoruz. Çok daha güzel. Tam bir 6-8'lik duyuyoruz bu şekilde bakın. Şöyle. Hiç durur mu başlarsa diyoruz ya, oradan itibaren ritme geçeceğiz çünkü. Ve normal akorlarla. Hani şurası sadece bize arpej çalarken lazım. Savaş ne demek? Olmadı ya burası. Tonu niye kaybettim ben? Doğru mu yoksa? Şura. Savaş ne demek? Buradan alırız, tamam mı Emre?
O arayı almayalım zaten.
Savaş ne demek? Hiç durur mu başlarsa? Fa bastım alttan. Sol. Bir kez daha. Kim kazanacak? Normal akorlarımızla. Bu hızla kim ağlayacak sonunda? Zamanın ruhu terk ediver dünyayı. Yürüttüm yine do majörümü. Kimlerdensin? Onlardan mı? Basit akorlar bunlar. Petrolden mi? Hayattan mı? Şimdi burada bir işimiz olacak. Kimlerdensin? Onlardan mı? Yok. Savaşa hiç gerek yok. Burada nasıl bir iş yaptık ona gelelim. Son kimlerdensin de. Ne yaptım en son? Kimlerdensin? Do majör. Onlar. Bakın hecelere böldük. Lar derken do, si, la, sol yapıyorum ve savaşa hiç gerek yok. Bas sesleri düşündüğümüz zaman işimiz biraz daha kolaylaşıyor bakın. Onlardan Mı? Bakın sırasıyla söyleyeyim yaptığımı. Do majördeyim. Si'ye düştüm burada. Ama birinci parmağım hala basıyor. Daha sonra La minör 7'ye düştüm. Daha sonra sol'e düştüm. Sol'e düşerken de birinci parmağımı kaldırdım. Daha sonra zaten kolay fa, sol ve do. Ana tona çözüyoruz yani. Savaşa hiç gerek yok. Devam ediyor şarkı. Devam edelim. Farklılık var mı bakalım ilerleyen bölümlerde. Yok faydası yok durmanın, büyük zorbamız durmalı, durana kadar gerçeği haykırmalı. Buradan solü duyuralım. Paraya güce, savaşmaya, ölüme doymuyor, durmuyorlar. Önce gerçekler solar, sonra masum hayatlar. Kimlerdensin? Onlardan. Aynı şekilde. Petrolden mi? Hayattan mı? Kimlerdensin? Onlardan mı? Yok. Savaşa hiç yok. Savaşa hiç yok. Savaşa hiç gerek yok. Bu şekilde de bitirebiliriz. Orada nakarata çıkarken ne yaptım? Önce gerçekler solar, sonra masum hayatlar. Do, La dominant nedir yaptım bakın. Çünkü Re'ye çözeceğim. La, Re'nin dominantı olduğu için. Bunu sadece ikinci bölümde yapıyorum ama şarkıda. Bilmiyorum Emre, çok mu hızlı gittik? Pratik olsun istiyorum o yüzden böyle.
Pratik şekilde hazırlayabilecekleri yemekler vardır. Mesela havuç, kabak gibi sebzelere böyle küçük soslar katarak sürprizler hazırlayabilirsiniz. Yani kitaba bağlı kalmayın, yaratıcı olun.
Önce gerçekler solar, sonra masum hayatlar.
Kimlerdensin diye de devam ediyor bu şekilde. Çok da kurcalamaya gerek yok. Pratik hale getirelim. Çala çala zaten oturuyor bir şekilde. Hani akorlar yabancı gelebilir. Özellikle şu arpejdeki akorlar. Ama basit bir arpej var en azından. İnçik inçik yapıyor bakın. Diye devam ediyor. İlk etapta mesela söylemeden direkt çalabilirsiniz şarkıyı. Daha sonra işte oturduğu zaman vokalleri katabilirsiniz. Confucius ne demiş? Durmadığınız sürece ne kadar yavaş yürüdüğünüzün hiçbir önemi yoktur. Hadi beni <laughs> Confucius demişti şimdi. <laughs> Neyse bu şarkıda bu kadar. Görüşmek üzere.